Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. One Man Squad Rank videosunun birinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Prime PowerTeach geri dönüyor arkadaşlar. Bundan sonra rank videoları gelecek. Haberiniz olsun. Öncelikle şurayı bir halledelim. Gene konuşuruz. Şurada bir bot var abi. Bu arada çok uzak geçti buraya da. Gelen çoktur. Tamam, onu indirdik. Öl bakayım. 15 kişi var. O da baygın. Tamam. O da baygın. Süper arkadaşlar. Güzel başladık. Burayı ilk ben aldığım için bir tık uzaklara indi herhalde millet. Bizim dibimizde yoklar. Ama tabii ki ayak sesleri geliyor. Şuraları bir yavaş yavaş lootlayarak ilerleyelim arkadaşlar. İlk başta buraya atlayıp kill alacağız arkadaşlar. Daha sonra oyun sonu kalıp pusup win almaya çalışacağız. Oy, kanca verdi lan. Nasıl? Bu nasıl bir bal? Vallahi bu nasıl bir bal? Direkt... Aa, orayı açmamışım ben ya. Neyse, şuraya çıkalım. Aa, önde gördüm bir tanesini. Lootla aga şuraları. Tamam, güzel. Şu anlık iyiyiz arkadaşlar. Sakin oynayacağım ya. Hiç acele etmeyeceğiz. O da baygın. Çok güzel abi. Bir sola bakalım. Şuradaki lootları da alalım. Kar 98 değil de bir başka silah versen daha güzel olurdu be. Neyse, no problem. Kar değilmiş lan bu zaten, Mosin'miş arkadaşlar. Ne fark eder, ikisi de aynı zaten. Geriye 6 kişi kaldı. Yalnız millet öldü lan hemen. Vallahi billah. Şu boost'u bir basayım arkadaşlar. Aceleye lüzum yok aga. Daha sonra etrafa bakarız gene. Aa, şu benim baygın mı lan? Tamam, güzel. O da geldi arkadaşlar. Dur dur, sniper belki iş yapabilir bu arada ya. Şuraya çıkacağım. Daha üstten bakalım adamlara. Bir üstte daha. Tamam. Güzel. Aha, önde gördüm. Ay! <laughs> Vuruşu kes. Tamam. Yerde de yedi. Tutacak bir arkadaşı var mı acaba? Onu bilmiyorum arkadaşlar. 52 tane M200 mermimiz var. Sniper'da mermimiz çok. Kaskımız yok bir de. Kaskımız olsa iyiydi ya. Yeleğimiz 3 ama. O güzel. Kardeşler. Gösterin bize kardeşler. Bu arada kaskları da artık açtım arkadaşlar. Normalde ben kaskları kapatıyordum maçlarda. Ama artık açtım. Şu an kaskımız olmadığı için tabii ki göremiyorsunuz. Şu çantayıdır. Yeni M7 falan çıkarttım, onu da gördüm bu arada. Premium sandıktan çıktı var ya arkadaşlar, bir şanslıyım. Ay, onu da baydım. <laughs> 10 tane bayağı biriktirmişim. 11 tane onlu açtım arkadaşlar. İçinden bayağı bayağı güzel şeyler çıktı. Solumuz da var. Aa, gördüm onu. Vurma lan beni. Tamam, orada direkt. Göster Gral. Şu arada ben birini baydım ya arkadaş. Oraya bir bomba atsam. Bence bir daha patlatabiliriz. Oy, solo da var. Krallar şuna bir patlayın be. Aa, orada da var. Oy, M200'e de... Ne oldu lan? Sağda baydım değil mi ben onu? Kafam karıştı bir an. Orada biri bayılmadı ama. Ama mükemmel bir molotof onu da alacağız. Aha.
Lan o oradakini vurdu mu o? Tamam, onu da çektim. Mermi bitti. Bir dakika, silah bulmam lazım arkadaşlar. Thompson var. Şu Thompson'ı bir alalım şu anlık. Dikey de ver. Buradaki adamı galiba baydı o ya. Ya da bitirdi mi direkt? Gözükmüyor. Neyse. Onu boş vereceğim arkadaşlar. Şu ön tarafımı halletmem lazım. Yakın bu arada. Aa, dışarıda lan bu. O baygın. Tamam, kilini de aldık. Son iki kişi, birisi altımızda. Gördüm. Bayağı vurdum. Allah! Hata yaptım. Ya gereksiz yere canım gitti ya. Düzgün atlasak zaten vururduk. Canı azdı adamın. Allah, oraya da çıkamadım. Kaç aga. <laughs> Oğlum ben nasıl buraya geldim arkadaşlar? Nasıl oldu bu? Nasıl vuracağız bunu ya? Dur, anlamadı burada oğlumu da. Ay, işimiz sıkıntı. Geldim kardeş. Nice. Oo, bunun da canı birmiş herhalde. Bir mermiye düştü çünkü galiba arkadaşlar. Can basamamış gerçi, doğru ya. Üste de vurmuştuk. Tam güzel. Hemen şu lootları bir alayım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Aa bak, kaskım da bu arkadaşlar. Bal kabağı kaskım, öyle bir şeydi. Allah, ne oluyor? Bu arada pompalı oynayacağım arkadaşlar. S12 ve DBS'im olduğu müddetçe pompalı oynayacağım. Onlar yoksa da UMP, ne bileyim Thompson, bunları oynayabiliriz. Haberiniz olsun. Tabi MG3 falan çıkarsa bilmiyorum. S12 ile değiştiririm de DBS varken değiştirmem abi. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Kardeşi aa içeride. Okey. Bu o değil mi ya? Başka arkadaşı falan yok onun. O AMR var. Şu AMR'yi bir alalım arkadaşlar. Ay, diğer silah da MG3. MG3'ü de alacağım. MG3 AMR yapalım. S12'den iyidir abi MG3. DBS'ten iyi değildir ama bence arkadaşlar. Abi adam buggy ile kaçıyor mu arkadaşlar? Anlamadım ben bunu ya. Bir buggy sesi geliyordu. Çok yakın. Kaçamaz bu arada. Nereye kaçar ya? Tekeri gitmedi mi onun? Ulan vuramadım ya. Bir lazer olaydı arkadaşlar. 4x'e çok yakınlaştık ya. Dur ya, gidemiyor. Evet tekeri gitmiş. Lan biraz daha yedi. Kaçma lan. AMR ile vurmadık mı onu? Bum. Ay çok iyi be. Arabasını patlatmak istemiştim aslında arkadaşlar ama adamı vurduk. O da iyi aga. 8 killimiz var arkadaşlar. Çok güzeliz. Devam ki. Abi şu marketten bir 6x alacağım. Bomba çekelim arkadaşlar. 7.62 alalım. Böyle bence güzel. Şimdi şu bombayla 7.62'den bir Godzilla yapmak istiyorum. Ver bana. Vallahi yine verdi. Üçüncü Godzilla'm oldu bu arkadaşlar. Bir daha ver. Vermedi. Olsun. 3 tane Godzilla bombamız var. Biliyorsunuz acayip işe yarıyor. O yüzden. Bu arada bomba ve 7.62'de bence olasılık daha çok artıyor arkadaşlar. Mesela Molotov'la 7.62 yaptığınızda da veriyor. Ama Eğer normal bombayla 7.62 yaparsanız daha çok veriyor bence derken. O ne ya öyle? Hala adam mı var burada gerçekten? Şunu bir 3'e çekeyim. MG3 AMR. Gördüm. Bum. Lan nasıl yemez? Tamam, MG3'üme de gitti. Tamam. Kilidi aldık arkadaşlar. Süper. Burada şu an kaç kişi kaldığını göremiyorum içerine girmediğim için. Ama bitmiştir herhalde ya. Daha da adam yoktur herhalde arkadaşlar. Orada bot mu vurdu acaba? Birini vurdu ama. Bilmiyorum tam. Aa! Hala Uzi sıkan var arkadaşlar. Ne alaka? Hocam şuradan ben açık daha 7.62 alayım. Ona da bakacağım. Nerede o arkadaşlar ya? Gördüm. Ne yapıyor? Lan niye yürüyor? Lan ne oluyor? Sıkamadım var ya orada arkadaşlar. Okey. Konuşma lan. <laughs> Nick'e bak. Güzel. Onu da AMR ile hallettik. 10 kill'deyiz. Devam arkadaşlar. Canlanmamızın süresi de var. Bir ölesi, yani o canlanma bitesiye kadar biraz daha kill almaya çalışabiliriz. O soldan biri sıktı. Baya yakındı bu arada. Göremedim. Aa, önde. Direkt solumda. Okey. Onlar da beni görmüştür herhalde. Tepelerini bir alayım. Şuralarda bir yerde durmam lazım arkadaşlar. Canlanma kartım daha var. O yüzden bu fight'ı alacağım arkadaşlar. Olmasaydı uğraşmazdım. Nereye gittiler ya? 2 saniyede. Beni biliyorlar ya büyük ihtimalle. O yüzden sakin oynuyorlar. Oo, gördüm bir tanesini. O baygın. Şimdi buna bir Godzilla atılır arkadaşlar şimdi. Arkadaşları orada olabilir çünkü. Arkadaşlarını görmek için bir Godzilla yapıştıralım. Tut bakayım şunu. Oo, adam sağa doğru açılmış bile. Yandı şu an ama tam yemedi. Aa, gördüm bir tane daha. Dur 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 dur. Kral sana bir AMR vuruşu geliyor. Bum. Tamam, o da baygın. İki baygın oldu arkadaşlar. O ev tarafı var. Onu da gördüm. Bum. O da baygın. O yerde de bayağı yedi. Şu kilibi çekelim. Arabayla oynayacağım artık. 3 kişi vurduk burada arkadaşlar. Son bir tane kalmış olması lazım. Varsa tabii, arkadaşları buradaysa. Bir kill daha geldi. Evdeki kill geldi büyük ihtimalle. Ona yerde bayağı bir vurduk çünkü. Baygın burada. Bir evi kontrol edeceğim. Allah, ne oluyor? Biri sıkıyor. Dördüncüleri sıkıyor herhalde. Ama nerede? Ay, gördüm galiba. Dur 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 dur, sakin. O hangi silah lan? Susturuculu UMP mi o? Can az ve rip. Güzel. Dördünü de aldık arkadaşlar. 14 kill. AMR'nin 4 mermisi kaldı. Bu yüzden ben bir AMR'yi değiştireceğim artık arkadaşlar.
M4 alalım bence. MG3 M4 olarak devam edebiliriz. Abi bayağı bir loot yaptım. Çok loot var arkadaşlar. Alıyorum, mermi alamıyorum falan yani. Çantam nasıl doluyor ben anlamıyorum ya. Baksanıza çok az mermi kaldı yani. Biraz daha fazla 5.56 almak istiyordum ama. Yani bombaları da bırakmak istemiyorum. Tam böyle bir çantayı düzenleyemedim ama. Yani sonunda düzenledim. Bayağı bir 5 dakika herhalde loot yapmışımdır arkadaşlar ya. Neyse go aga. Son 10 kalmış. Evet, alan bu şekilde arkadaşlar. Direkt bir safe'e doğru oynayalım. Güzel bir mekanda direkt duralım bence ya. Abi benzin niye alacaktım ya? Bir dakika, üstten sıkanlar var. Oraya bir bakayım bence arkadaşlar. Hata yapmam inşallah ya. Nereden sıkıyordu bunlar? Ah, adam var burada. Lan hayır. La burada da adam var. Hayır. Ya ezemedim. Abi hayır ya. Acele ettim ya. O benzinliği alsak oradan win de gelirdi arkadaşlar belki de ya. 44 puan. Hatalı oynadık. Agresif oynamayacaksın aga. Sonda sakin oynayacaksın ya. Evet, ikinci maçta devam arkadaşlar. Hemen şöyle deminki atladığım yere doğru bir ineceğim. Bizon var. Onu bir alalım aga. Ver ver ver, loot ver. Oy o ne? 15 tane adam gördüm en az. O baygınlar gelmez değil mi bize? Ver aga, ver ver ver. O ne oğlum, orada dolu. Buradan da gelen var. O da baygın. Ver şu M7'yi de. Oğlum acayip çok adam var arkadaşlar. Bu nedir ya? O da baygın, onu çekeceğim. Vallahi killer gelmiyor yoksa arkadaşlar. Sadece bir killimiz var şu an. Bir sürü de baydık yani halbuki. Lan biri geliyor. Ya çok geç. Çok geç. Çok geç ya. Çok geç anladım arkadaşlar adamın oradan geldiğini. Ah be. Vallahi çok kill alabilirdik ha buradan. Neyse, sıkıntı yok hocam. Abi direkt şu arka taraflara doğru atlayacağım. Şu Kameşki taraflarını lootlayacağım arkadaşlar. Abi lootumu komple bitirdim. Bir komp alalım arkadaşlar. Yani çok bir şeye de ihtiyacım yok. Bomba çekeceğim ya. Aynen, bombamız olsun aga bol bol. Bak yine mermi alamama sıkıntısı var. Ama bu sefer çantam 2 arkadaşlar. Ondan dolayı alamıyorum. Ver kral bir Godzilla bize ya. Bu oyun Godzilla'm çıkmadı hiç arkadaşlar. Aa vallahi bir tane verdi. Kancam var. Kanca çıkıyor klasik. Ama bu Godzilla bazen olmuyor maalesef. Sıkıntı yok. Lootumuz çok güzel. Artık bir alana doğru ilerleyelim arkadaşlar. Bu oyun win olacak. İnanıyorum bu sefer. Abi safe'i Pochinki'ye doğru atıyor arkadaşlar. Şöyle bir ilerleyeceğim abi. O Pochinki'deki ayrı evi falan alabiliriz belki. Oo bir dakika, sağda bir şeyler dönüyor. Sağda fişek falan atılmış arkadaşlar. Şu drop'u bir alayım alınmadıysa eğer. Ay alınmamış ve MG3 var. UMP'den iyidir aga MG3. Direkt alalım arkadaşlar. Abi Pochinki tarafları doluydu. Bu evler boşsa alacağım arkadaşlar direkt. Şöyle bir etrafını da gezelim de.
Yani ses yok gibi ya. Arabayı garaja koyabilirim. Burada takılabiliriz biraz arkadaşlar. Lan Uaz geliyor. La bu ne? Ay adam var. Kaç kaç. Durayım mı ya? Fightlayayım mı? Yok yok. Bu sefer win alacağım aga. Riske girmeyeceğim arkadaşlar. Kaçıyorum buradan. Abi şöyle bu mavi evlere doğru geldim. Burada bir takılalım arkadaşlar. Son 11 kişi kaldı. Hadi bu sefer yapabiliriz. Gerçekten yapabiliriz bu sefer. Oo. O ne? İkili evden sıktı galiba. Bana da nasıl görebiliyor ya burayı? Çatıda herhalde arkadaşlar. Çatı dışı göremez burayı. Aynen. Tamam. Adamı gördük arkadaşlar. Tek mi acaba? Onu bilmiyorum tabii ki. Arkadaşlar şöyle bir sağdan açı aldım da adam hiç göstermiyor. Bununla fight atamayız ya. Geri dönelim. Biz evlerimize doğru dönelim. Alanı da verecek zaten. Bizden çekerse direkt gideriz. Oo, alanı çekti bizden arkadaşlar. Direkt safe'e doğru bir ilerleyeceğim abi. Oo, sağda Uaz gidiyor. Sağ evlere. Ön evde dolu arkadaşlar. Tekli bina. Okey. Fight da atılıyor galiba orada. Ben şimdi şurada güzel bir yerde durabilir miyim acaba? Bu Uaz'da bu arada bu soldaki adamlar galiba. Bunlar da kaçmıştık ya. O adamlar büyük ihtimalle. Bence burası baya baya güzel bir yer arkadaşlar. Aa bak evdekini de gördüm. Sıkabilirim ama önce alt eve bakmak istiyorum. Bence şu anlık güzel bir pozisyon aldık arkadaşlar. Ay, ön evde AMR var. Yalnız ön ev max 2 kişi gibi geliyor bana. Buggy ile falan gelmişler çünkü. Arkadaki ev kalabalık birazcık. Onlar 3 veya 4 kişi birini gördüm orada. Lan tam sıktım kıpırdadı, kafayı yersin. Yerimizi de belli ettik. Aa, araba geliyor. Nereye geldi lan o? Aa, alta rush atmış arkadaşlar. Kafa atmış oraya. Farklı takım. O baygın. Tam yerde çok yedi. Çektim onu, çok güzel. Evet onlar orada şu an fight'ta arkadaşlar. Allah. Lan nereye sıktı? Aha gördüm. Oy güzel yedi. Bir daha yedi. Bir daha yedi. Canı çok az. Onu oynayacağım. Bu arada bu o yukarıdaki tekli iki tane bina. Ya şu mavi evin üstündeki adamdı galiba arkadaşlar. Çünkü oradan gelen biri olması lazımdı ve o buydu. %99 öyle. Direkt oynayacağım. Gördüm adamı. Bu kili alırsak çok rahatlarız. Arabaya mı bindi o, ne yaptı? Aa burada. Direkt Godzilla arkadaşlar. Ne yapıyor ya o? Niye durdu orada öyle? Lan? Kardeşim? Oğlum oyundan mı düştü? Afık kaldı arkadaşlar bir anda. Anlamadım vallahi adam. Adamda da düzgün dürbün yok mu ya? 4x var sadece. Tamam sıkıntı yok. Aynen bak kancası da varmış. Kancayla çatıya çıkmış büyük ihtimalle arkadaşlar o. Şırıngayı basalım. Safe'i gene bizden çektim. Ama eski yerim safe'te olabilir. Oraya doğru bir ilerlerim tekrardan arkadaşlar. Abi şu ev bana hiç göstermiyor arkadaşlar. Şu taraf gösteriyor mu? Aa bir tane gördüm orada. Aa bug'dan gözüküyor. Arabalarını ben bir tekerini alayım ya bunların.
Krallar. Şu mermileri bir yiyeyim be. Şu ön tekeri de alayım. Tamam, o arabanın 3 tane tekeri gitti. O araba yok oldu arkadaşlar. Alanı oradan çektiği an adamlar arabasız artık. Göster. Altta var. Ay, 3 tane yedi arkadaşlar. Aa, biri aşağı atladı oradan. Yani burayla çok daha uğraşmanın bir anlamı yok. Ben bir alana doğru oynayayım bence arkadaşlar artık ya. Dediğim gibi eski yerime tekrardan bir geldim arkadaşlar. Buradan bir oynayabiliriz. Kardeşim bir tanesini gördüm. Ye be kral şunları. Benim alt evi halletmem lazım arkadaşlar. AMR'li kardeşlerimizi gördüm. Oo, artık beni direkt biliyor adam. Burayı nasıl oynayacağız? Şu an alandayız ama bir sonraki alan sıkıntı olabilir. Şimdilik bir bekleyelim arkadaşlar. Bir sonraki alana göre bir hamle yaparız abi. Ay, alana bakın arkadaşlar. Bu ne? Ön evden de çekti. Arka evdekiler direkt alanda. İki evi de alanda abi onların. Yani sen gir lan bir içeri. Gir içeri. <laughs> Ön evi vurmamız lazım galiba arkadaşlar şu an. Çünkü herhangi bir yere oynadığım zaman bu ikisinin arasında kalacağım. Eğer önü vurursam bir öne de kendim hamle yapabilirim diye düşünüyorum. Ön eve o yüzden büyük ihtimalle kafa atacağım. Bir dakika var ama. Daha erken mi acaba? Bir tık daha beklesem mi? Ama şimdi fightlama süremiz de var. Ha, bakıyor gene. Birazcık daha yedi. Yani bunu yakınlaşıp yakın mesafede MG3 halledelim. Bunda nasıl AVM var ya? AMR yok muydu oğlum sende? <laughs> Vallahi arkadaşlar çok da beklemeyelim bence ya. Birazcık kararsız kaldım şu an ama. Bence en mantıklı hamleyi yapıyorum şu an. Öne ve kafa aga. Tamam, çok güzel kafa attık. Şu an Godzilla'm olsa var ya bir işe yarardı arkadaşlar. Erkeğe bak. Direkt rushladı. Haha. Tamam, çok güzel oldu. Bayağı kolay oldu arkadaşlar bu. Halletmemiz çok çok iyi oldu. Hemen çatıyı bir alalım. Okey. Aa, direkt çatıda adam bir tanesi. O ne? O nasıl bir sprey? Oha, çok güzel attım. Şu mavi traktör alandadır galiba. Aynen, burada alandayız. Bug'imiz de gitmez arkadaşlar burada. Şimdilik burada bir bekleyeceğim. 20 saniye var. Safe'i adamlardan çekerse çok çok iyi olur. Çekmezse yapacak bir şey yok. Baygın alıp rush falan deneyeceğiz arkadaşlar. Çekerse çok güzel olacak ama ya. Arabaları da yok çünkü açıkta kalacaklar direkt. Abi bir tanesi sağda arkadaşlar, onu gördüm. Oo, baydım onu. Hadi be, yerde vuramadım. Abi alana bak ya. Yine evlere çekmiş ya. Çıldırırsın. Oğlum ne yapsam abi, baygın aldım ben gerçi. Kafa atayım arkadaşlar, bir daha bu fırsat elimize geçmez. Sahilde baygın aldık. O yüzden sol eve kafa atacağım.
Lan yatıyor biri burada. O baygın direkt çat... Dur ilk bitireyim. Baygın alayım önce. Tamam. Şimdi çatıya alacağım. O bu benim baydığım adam değil mi? M4'le. Bu adamı çok fena vurduk. Hadi bir bomba burayı halleder bence arkadaşlar. Şuraya bir attım mı? Boom. Hadi bakayım. Dedim. Bu oyun çok güzeldi ama ya. Çok sağlam maç çıktı arkadaşlar. Bakalım kaç puan? 37'de puan ve elmas 4 olduk arkadaşlar. Çok güzel. Gene uzak geçen bir uçak rotasyonu arkadaşlar. Ama ön tarafa indim direkt. Güzel. Bayağı da bir silah da çıktı. Şu M7'yi de alayım. Aa, ön taraf var direkt. Hadi lan. Lan hayır. Ay direkt önüme oynadı. Tamam onu çektim. Daha çok var. Ön tarafta da var. Tamam bu baygın. Benim ilk indiğim yer var. O da baygın. Bekleyin krallar. Direkt size oynayayım ben. Sağda tutuyor galiba. Soldan direkt oynarız arkadaşlar. O da baygın. Ölün bakayım hemen. Bu arada şu anki M7 arkadaşlar. O bedavaya premium sandıktan çıkarttığım M7. Yükseltilebilir M7. Ama bir level şu an tabii ki. Bilmiyorum yani, belki zamanı gelir onu da yükseltiriz. Ama M7 çok oynadığım bir silah değil ya. O yüzden pek yükseltmek istemiyorum. Genelde M4, DBS, UMP bu silahları oynuyorum ya. Lan vurulsana. Ya baksana aga M7 ya. Nasıl sekiyor. M4 olsa ölmüştü arkadaşlar o. Lan koşuyor mu? Ya bu adam ama şanslı ya. Vallahi adam nasıl koştu oradan anlamadım arkadaşlar. Şöyle şunları bir hemen toplayalım aga. Tamam. Şimdi bir öne hamle yapacağım arkadaşlar. Burası boş gibi. Buradan bir atlayabiliriz artık. Oo, ortada bir tane gördüm. Direkt şuradaydı. Alt kat var. Baygın. Çok güzel killini de aldık. Şu 7.62'ye atalım. Boost basayım. Arkadan biri mi geliyor? Arka tarafımız geliyor galiba. Oo. Biri de burada. Bomba atarım ona. Lan geldi bunlar. Hayır, arada kaldım. Abi nasıl arada kalmayı becerdim ya? Abi şöyle nereye atlasam ki ya? Bir bakıyorum da. En mantıklısı şuraya doğru atlayıp Milita Power taraflarını lootlamak arkadaşlar bence. Abi şöyle marketten komp uzatılmış alacağım arkadaşlar. M4 ve S12 yaptım bu sefer. DBS çıksa DBS yapardım ama çıkmadı maalesef. Şu toplamadan ne yapsam ya, ben bir şey yapacaktım burada. Ne yapacağımı unuttum arkadaşlar, bir şey yapacaktım ben burada. Ha, pompalının mermisini düşürecektim ya. Şu S12'yi bence 15'e düşürelim arkadaşlar. Yani 15 mi yapsam ya? Evet bence 15 tam mantıklı. DBS'i de 15'e düşürelim. Diğer pompaları zaten... Hatta DBS 10 yeter ya.
Çünkü 14 tane mermisi oluyor zaten arkadaşlar. Ya 10 yeter bence. S12'de hani 15 olsa bir tık daha olabilir de. 10 yeter ya, yeter. Çünkü S12'de uzatılmış çıkmazsa 5 mermi oluyor ya arkadaşlar. Ondan dolayı hani 15 yapmak daha mantıklı. Ama DBS'de zaten 14 tane mermisi falan oluyor. Böyle daha mantıklı olacağını düşünüyorum açıkçası. Sisi de bu arada 6 yaptım arkadaşlar ben. 6 tane sis alıyorum artık. Çünkü son fightlarda özellikle lazım olabiliyor. Çok açıkta kalıyoruz bazen. Blok siper alıyorum gene. O da bence bayağı işe yarıyor. 6 tane alıyorum. 2 tane duvar kursam yeter diye düşünüyorum açıkçası. Abi bu evler boş. Bence burada bir safe takılalım arkadaşlar. Şu önlerden bir yerlerden ateş edenler oldu demin. Burada araba var bir tane. O ne alaka onu anlamadım da. Yani adamlar bırakmış herhalde. Burada spam çıktığını sanmıyorum açıkçası. Burası boş. Aa, bura dolu. Okey, adamlar burada. Hatta fight mı atıyorlar orada arkadaşlar? Oo, yeni alanda gene safe'deyiz. Benzinlik tarafı güzel gözüküyor şu anlık arkadaşlar. Ama alandayım. Bence gitmeyelim. Burada takılalım abi. O MK sıkan var. O adam sanki bana açık veriyor. Vallahi gördüm. Nereye sıkıyorsun kral? Güzel. Onun killini almamız hoş oldu arkadaşlar. 6. killimiz oldu. Güzel gayet. Oo, yeni safe'i direkt benzinliğe doğru çekti galiba arkadaşlar. Benzinliğin sağ hangarı var ya şu. Burası değil de şu sağ taraf. Oraya doğru bir kafa atabiliriz. Benzinlik galiba doluydu. Tam emin değilim gene de. Ama o hangar boş olması lazım. Oradan oynarız. Kancamız da var. Çatıya çıkarız direkt arkadaşlar. Evet. Buraya doğru geldim arkadaşlar. Hemen bir çatı yapalım hızlı bir şekilde. Bak evet, burada Uaz var direkt. Adam olması lazım derken gördüm bile arkadaşlar. Okey. Buradan oynasana kanka açıktan falan ya. Gel de seni vuruvereyim. Kolay bir kill ol be. Araba geliyor. Lan nerede? Arkamda. Lan bir tane vurdum sadece. Durma orada sakın. Orada durursa benim işim zor olur ama durmadı. Tamam. Gitti o ya arkadaşlar. Aa. Geldi bu. Lan yuh. Nasıl vurdu o kadar? Diğeri de geliyor. Allah, mermi bitmiş. Godzilla var arkadaşlar, hem de 3 tane. Kardeş tam ağzına attım bu arada. Net. Güzel. Onu da aldık arkadaşlar. Ya orada o kadar nasıl hasar yedim ben ya? Aniden geldi ya. Pompalıyı da çekmedim. Şimdi elim silah değiştirirken denk gelir vuramayız diye. M4 daha mantıklıydı orada. O Toros da şu evlere doğru mu ilerledi acaba ya? Hiç bilmiyorum. Oo, son 3 kalmış arkadaşlar. Toroslu tekti sanki. Şu arka evde biri var herhalde. Bir de ben varım. Toplam 300 herhalde arkadaşlar. Ay alana bakın. Direkt bende. Benzinlikte bitiyor arkadaşlar. O ev çıkması lazım. Ben şöyle bir şuraya çıkayım aga. Şuraya da bir yattım mı? Kimse beni görmüyor burada arkadaşlar. Şimdi evi tutmam lazım. Eve göre bir hamle yapacağız direkt. Ay ev dışarıda. Çıkmaya mı çalışıyor? Abi motora bindi lan galiba. Gel kral.
Ay. Lan canı bir ya. Hayır vuramadım ya. Şaka, şaka gibi abi. Lan. O adam düşerek öldü. Lan canı çok az kaldı zaten arkadaşlar. Adam orada aşağı düştü, bir şey oldu ya. <laughs> Şurayı bir buzlayalım. Son bir kişi kaldı, o da Toros'lu büyük ihtimalle. Ya oğlum nasıl gelmedi o kill bana ya? Ulen ulen. Neyse, no problem arkadaşlar. Abi kancayla şu su deposunun üstüne doğru çıkalım arkadaşlar. Şu adamın da hem yerini daha güzel görürüm. Yerim 10 numara derken onu gördüm zaten. Kaya arkasında. Kardeşimiz bekliyor da alanda değilsin bak. Sakın saçma sapan hareketler yapıp gaza falan öleyim deme, çabuk koş kardeşim. Koşar ya, o kadar saçmalamaz bence arkadaşlar. Yere yattı orada, kafayı yersin ya. 1 vs 1'iz zaten oğlum da kimden saklanıyorsun ya? Oyna işte adam akıllı. Koş. Aha sıkıyor arkadaşlar. Koşar ya. Yatmaz orada abi. Gaz geldi ama koş artık kanka. Bak gidemeyeceksin, alan çok vurur. Ya bu gerçekten şaka olmalı ya. Adam gazda kaldı arkadaşlar ya. Cık. Ya koş vurayım işte be kardeş. Neden böyle yapıyorsun be kardeş? Hadi be kardeş. Cık, öldü. Net gaza gidecek. Ölme be. Çık bir yerden bir mermi atayım. Ya sen vallahi değişiksin be kardeşim. Sen harbiden değişiksin ya. Oğlum bir insan niye kendini gaza öldürtürür arkadaşlar ya? Vallahi bilmiyorum ya. Helal olsun. 38'de puan aldık arkadaşlar. Güzel. Aga bu sefer birazcık kötü atladım arkadaşlar. Şu sol taraf yine boş gibi lan yalnız. Benim o ilk indiğim yer arkadaşlar. Her zaman indiğimiz yer. Buraya doğru bir inelim. Bugünün de son maçı bu arada. Oy M4 buldum direkt. Sağda var. O baygın. Aga nasıl yapacağız? Ön taraflarımız bayağı bir dolu arkadaşlar. Onu da gördüm. O da baygın. Ama killini alamıyoruz. Oğlum loot'a bak. Şu loot'u almam lazım. Şu M7'yi M24 yerine alalım arkadaşlar. Tamam. İçerideler direkt. Solda da var galiba. Kankiler gösterin be. Dur bomba atayım arkadaşlar. Sakin hocam. Allah Allah, o da bomba attı soldaki. Hayır ya. Ya hayır ya. Uf çok beleş öldüm. O önde biri var arkadaşlar. O boss galiba aynen. Şöyle bir şunu ezeyim. Hemen vuralım. Şu Bugatti'yi lootlayacağım. Sonra bu market taraflarını falan lootlayıp fulleniriz herhalde arkadaşlar ya. Lootumuz bitti arkadaşlar. Son bir market yapacağız. M4. Ne alalım? Dikey alalım. Tamam. Başka ne lazım bize arkadaşlar? Dürbün lazım. Dürbünüm yok. 6x çekeyim. Okey. Lan niye gelmedi 6x? Hocam. Tamam o da geldi. Başka da herhangi bir şey lazım mı ya bize? 5 Godzilla'm var arkadaşlar bu arada. 6 sis var. Bir tane daha bomba alabilirim. 2 tane aldık hatta da. Dönüştürmeye harcayacağım ya.
Araba çağırma geldi. Hadi be ulan bir Godzilla daha gelse 6 Godzilla arkadaşlar. Zaten genelde 6 bomba falan alıyorum toplamda. 6 Godzilla olsa var ya güzel olurdu ha. Şöyle bir bomba daha, bir kit, boost, must şunları alalım. Boost'u falan basacağım çünkü arkadaşlar. Gazdayız. Sonra devam ki alana doğru oynayabilirim artık. Geriye 31 kişi kalmış. Oo, Severni'ye doğru bir alan attı arkadaşlar. O evleri direkt alacağım ama bu ne? Ay bura biraz kalabalık gibi. Dolu mu burası? Lan adam var. Lan keşke kafa atsaydım ya. Çok ortaya gittim şu an, ölebilirim. Hayır ya. Abi tekerimi aldı. Arka tekeri de aldı. Durmam lazım mecbur arkadaşlar. Yoksa öleceğim. Tamam. Abi solda da var ama ya. Arkada da var. Bir dakika. Buz lazım bana. Şu arkayı buzlamam lazım arkadaşlar. Ya sen şaka yapıyorsun ya. Abi şuraya ilk seferde kafayı atmam lazımdı ya. Kararsız kaldım arkadaşlar. Böyle durumlarda kafayı atacaksın ya. Bagisi var, max 2 kişi olabilirlerdi. Adam direkt tekti galiba. Yapacak bir şey yok. 21 puan aldık. Bu maç birazcık kötü geçti arkadaşlar. Kusura bakmayın. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İkinci bölüm sizin isteğinize bağlı. Eğer beğenirseniz rankın devamı gelecek. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.